Herkese merhaba. Bugün sizlere gökkuşağı kitimizle ilgili bilgi vereceğim ve içinden çıkan malzemelerle nasıl bir uygulama yapabiliriz hepsini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kutumuzu açıyoruz. Kitlerimiz bu şekilde özel kutularıyla geliyor. Kitimiz bu şekilde size ulaşıyor. İçerindeki malzemelere tek tek bakalım. Kağıt bant, kartımız, çelik tel, üçlü pompon aparatı seti. Bu şekilde dilediğiniz boyda pomponlar yapabilirsiniz. 10 milimetre halatımız, pamuk halat, 1 adet çift taraflı tarak ve 4 adet 1,5 milimetre ince koton ip. Şimdi öncelikle nasıl başlıyoruz? Halatımızı alıyoruz. Ne kadar büyüklükte bir gökkuşağı yapmak istiyorsak ona göre şöyle tahmini bir ölçü çıkartıyoruz. Şu ebatta bir gökkuşağı olacak. Hatta bir kat daha bile gidebiliriz dilerseniz. Şöyle 4 kat yapacağım ben. 4 rengimiz olduğu için. İsterseniz bir kat daha yaparak farklı dokuda bir ip kullanabilirsiniz. Bu da mesela ana kuzusu ipler olabilir. Volans Bunny Baby kadife ip olabilir. Volans Fox ip olabilir. Üst kata veya araya herhangi bir farklı ip kullanabilirsiniz. Aynı zamanda 3 mm tek burgulu gold iplerimizi de, gold veya gümüş iplerimizi de kullanabilirsiniz. Biraz küçülttüm gökkuşağını. 4 renk olduğu için 4 kat olarak hazırladım. Siz az önce de belirttiğim gibi daha fazla kat yapabilirsiniz. Farklı dokuda ipler kullanabilirsiniz. Bu gelen halatla 6-7 kat kadar yapabilirsiniz aslında. Tamamen bunun büyüklüğüne, ne kadar geniş yapacağınıza, ne kadar büyük yapacağınıza bağlı. Evet, şimdi bu şekilde yaklaşık olarak şöyle bir görünüm istiyorum. Öncelikle kesmeden halatı mutlaka ucunu kağıt bantla yapıştırıyoruz ki atmasın halat. Şöyle bir parça alıyorum. Önce burayı keseceğim. Şöyle şuradan kesiyorum. Tamamdır. Şimdi buralarını keseceğim.
Böyle ortadan bantlayıp tam ortasından kesebilirsiniz. Şimdi öncelikle hangi renkten başlayalım? Mesela turuncu yapalım. Şimdi püskülleri ne kadar bırakmak istiyorsanız hani şu kısmı, ona göre ne kadar kısmı sarmak istiyorsanız yine oradan bir bant atın ki bu sizin hizanız olsun. Hepsini bu şekilde bantlarsanız daha iyi olur tek tek. Şuradan bir ölçü belirleyelim. Mesela şu kadar. Aynı şekilde bunların hepsini o şekilde ve bu taraftan da aynı hizada bantlıyoruz. Bunu ayarladıktan sonra, yerlerimizi belirledikten sonra telimizi alıyoruz. Evet, çelik telimizi alıyoruz. Şimdi bu çelik teli iki şekilde de kullanabilirsiniz. Birincisi halatın arkasına, halata vermek istediğiniz formu vererek bu şekilde yapacağım ikisini de tam olarak. İstediğiniz formu verip istediğiniz ölçüde, saracağınız ölçüde keserek, hatta daha kısa bile olabilir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir de dolayarak kullanabilirsiniz. Ben şimdi ikisini de göstereceğim. Şu yeterli olur. Fazla bile kesmişim bunu. Şöyle ya da tahminim şöyle biraz da ucundan kısaltalım.
<clears throat> Sardıktan sonra da zaten elinizle istediğiniz şekli verebilirsiniz tel yardımıyla. Evet, şuradan başlayacağım. Önce şöyle bir düğüm atalım. İpi bir bağlayalım. Buradan böyle sarmaya başlıyorum. Teli içinde bırakarak. Çok muntazam dip dibe sarmaya çalışın çünkü bu şekilde arkasına bakmazsanız böyle boşluklar olacaktır. Mutlaka kontrol ederek gidin. Ve böyle tırnağınızla da yakınlaştırabilirsiniz. İpi mutlaka gergin tutun. Bu kalan ipi de böyle içe yedirebilirsiniz tutarak. Bakalım. Bu tarafta evet biraz boşluk olmuş. Bakıyoruz. <clears throat> Şuradan şöyle biraz fazla bırakarak kesiyorum. Yine buradan böyle bağlıyoruz. En son sıkılaştıracağız. Şu bantları bir çıkaralım.
Bunun içinde tel var. İstediğiniz şekli verebilirsiniz bu sayede. Tel kullanmadan da yapabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Nasıl tercih ederseniz, hangisi size daha kolay gelirse. <clears throat> Her kata da tel yapmak zorunda değilsiniz aynı zamanda. En son formumuzu yine vereceğiz. Bunu kenara alalım. Şimdi bunu yapalım. Sarı renkte. Bu ipleri daha sonrasında başka alanlarda da kullanabilirsiniz. Tığ işi gibi mesela. Şişle de örebilirsiniz. Yani çok fazla ip artıyor zaten. Farklı amaçlarda kullanabilirsiniz. Evet, şimdi bunda U şeklini vererek arkasına iskelet yaptık ipin ve o şekilde kullandık çelik teli. Bunda da dolayarak deneyelim. Evet, telimizi alıyoruz. Şöyle yaklaşık bir göz kararı kesiyorum. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Bu tel genelde kullanılan tellere göre daha kalındır. Genelde çok ince, böyle elle çok kolay dolanabilen teller kullanılıyor. Bizdeki çelik tel daha kalındır. Şekil vermesi çok daha kolay oluyor. Bu U şeklini vermek daha kolay. Dolamak biraz daha zor olabilir ama mümkün. İsterseniz bu burguların arasına yapıp dolayabilirsiniz. Gizleyebilirsiniz. Mesela şu dakika. Şuradan. Yani el ile gayet de bükülebiliyor. Hani elimle asla bükemiyorum diyenler var ama aslında oluyor. İsterseniz de böyle bir daha kalın bir pense de kullanabilirsiniz. Buradan çevirebilirsiniz. Ki bence bununla daha zor. Bu şekilde de gidebilirsiniz.
Şöyle oluyor. Kalan parçayı kesiyorum. İşte. Üzerine iple sardığımızda zaten o parça da gözükmeyecek. Bu şekilde de kullanabilirsiniz ve form verebilirsiniz. Şimdi sarmaya başlayabiliriz. Evet, bu şekilde teli dolayarak yaptığımızda da yine istediğimiz şekil, istediğimiz formu verebilirsiniz. Hangisi daha kolayınıza gelirse iki türlü de kullanabilirsiniz. U şeklinde iskelet olarak arkasına veya teli dolayarak. Az önce dediğim gibi hepsinde bunu yapmak zorunda değilsiniz. Tel kullanmak zorunda değilsiniz. Her katta da kullanmak zorunda değilsiniz. En üst kat ve en altta veya ortada ve en alt sırada kullanırsanız da olur. Yine şekil vermeniz kolaylaşacaktır. Şimdi diğer iki ipimizi tel olmadan saracağım. Evet, hepsini sardık. Şöyle bir şekil veriyoruz. Şu şekilde.
Şu ikisinde tel yok. Bu ikisinde tel var. Bunu da burgulu olarak kullandık. Bunu da U şekli vererek kullandık. Şimdi şuradan bir yine bantlayalım. Şeklimizi verelim. Zaten bunları birbirine sabitlerken yine şekil daha bir netleşmiş olacak. Gelelim birleştirme kısmına. Birleştirmede silikon tabancası kullanabilirsiniz. Silikonla arka tarafından buralarından yapıştırarak geçebilirsiniz. Diğer bir alternatif de hayalet ip kullanarak halatı dikebilirsiniz. Aynı zamanda plastik iğne kullanabilirsiniz dikerken. Bu biraz daha zor oluyor ama daha temiz bir görüntü oluyor. Ben şimdi silikon tabancası kullanacağım. Arkasında silikonlar gözüküyor. Onu da kamufle etmek için arkasına keçe yapıştırabilirsiniz. Bu şekilde keserek, gökkuşağı şeklinde keserek keçe yapıştırdığınızda o kirli görünümde gözükmeyecektir. Şimdi silikon tabancamızı takalım. Evet, tabancamız ısındı. Şimdi şöyle ipleri birbirine sıkıca bastırarak silikonluyoruz. Ay. Arkasında yapıştırdıktan sonra böyle bir görünüm oluyor. Bu görünüm tabii hoş bir görünüm değil. Az önce bahsettiğim gibi arkasını bu şekilde bir keçe keserek keçe yapıştırırsanız temiz bir görüntüsü olacaktır. Aynı zamanda askı yapmak istiyorsanız yine keçe yapıştırmadan önce buraya askı kısmını yapıp keçeyi üstüne yapıştırabilirsiniz. Şimdi bu bantlarımızı sökebiliriz.
Buralarını bu pompon aparatlarını kullanarak pompon yapalım bir de. Mesela ne renk yapalım? Sarı yapalım. Küçük de deneyelim. Bu sırada aynı zamanda <clears throat> pompon aparatı kullanımını da göstermiş olayım. Bu şekilde açıyoruz. <clears throat> Evet. İpimizi sarmaya başlıyoruz. Daha sonra bunları kapatıyoruz. Fazlalıkları keselim. Buradan kesmeye başlıyoruz. Bir parça ip alıyoruz. <clears throat> Bu ipi şu aradan geçiriyoruz. Ve bağlıyoruz. Sonra bu kapakları açıyoruz. Pomponumuzu kesiyoruz. Çok güzel.
Bu küçük boy aparatla yaptığımız pompon ebatı bu şekilde oluyor. Buralarına takabiliriz. Orta boyla biraz daha büyüğünü, bu da en büyük boyuyla da daha büyük pomponlar yapabilirsiniz. Daha büyük gökkuşakları için. Evet, bu küçük pompon aparatıyla yaptığımız pompon. Diğerleriyle de hazırladık. Bu orta boy pompon aparatıyla yapılan pompon. Bu da büyük boy. Bunları uç kısım buralarına süsleme olarak kullanabiliriz ama önce ucuna bağladığımız bantları açıyoruz. Hatta bunu açmaya da gerek yok. Önce eşit bir şekilde kesebiliriz. Şu hizadan bunları mesela. Siz isterseniz bu burguları bu şekilde bırakabilirsiniz uçlarını. İsterseniz şu şekilde açabilirsiniz. Nasıl bir görünüm istiyorsanız hepsi farklı duruyor. İsterseniz de bunları açtıktan sonra tarayabilirsiniz. Taradığınızda da nasıl durduğunu göstereyim hemen. Başka bir örnekte onu da detaylı olarak göstereceğim. Bu şekilde taradığınızda da bu şekilde duracaktır. Bu kalın bir halat. 20 milimetre halat. Ben burguları sadece açarak bırakacağım. Pomponlarınızı mesela şunu keselim. Buraya bir tane büyük pompon. Bunu daha da kırpıp şu şekilde daha kısa püsküllü yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Nasıl tercih ederseniz.
Şurada bir tane orta boy, bir tane küçük boy şöyle yerleştirebiliriz. Bunları da silikonla yapıştırıyoruz. Bu şekilde bir gökkuşağımız oluyor. Siz isterseniz bunları tarayabilirsiniz dediğim gibi. Gökkuşağı kitimizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Daha çok pompon, daha az pompon veya hiç pompon takmadan da kullanabilirsiniz. Sadece küçük pomponlar kullanabilirsiniz. İki tane büyük pompon kullanabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz. Gökkuşağı kitini satın aldığınızda genelde en çok sorulan bu çelik teli nasıl kullanacağım sorusu oluyordu. Bunu iki farklı şekilde kullanımını gösterdim. Yine sizin tercihinize kalmış. İkisini de deneyerek hangisinin daha kolayınıza gelirse o şekilde sarma yöntemini kullanabilirsiniz. Hiç kullanmayabilirsiniz. Ama kullandığınızda şekil vermesi çok daha kolay oluyor. Anahtarlık, gökkuşağı anahtarlıklar için de aynı tekniği kullanıyorsunuz. Sadece daha küçük gökkuşakları yapıyorsunuz veya daha ince halatlar kullanıyorsunuz. Örnek olarak bunun dışında size göstermek istediğim diğer iplerle, bu ipler 1,5 milimetre ince koton iplerimiz. Diğer iplerle nasıl duruyor onları da hemen göstereyim size. Mesela şöyle. Bu 3 milimetre iki bükümlü halat ipimiz. Bunu kullanabilirsiniz alternatif olarak. Bu 3 milimetre tek burgulu ipimiz. Bu ipler de çok tercih ediliyor gökkuşaklarında. Bu 2 milimetre tek burgulu ipimiz. Yine çok tercih edilenlerden. Bu az önce kullandığımız 1,5 milimetre ince koton ipimiz. Bu da daha ince isteyenler için Yarnart Jeans ipimiz ile yapıldı. Onda da bu şekilde bir görünüm oluyor. Çok fazla çeşit ip kullanılıyor. Süslemelerde en başta da bahsettiğim gibi ana kutusu ipler, Volans Bunny Baby ipler, Volans Fox ipler çok tercih ediliyor. Bunun dışında metalik iplerimiz tercih ediliyor. İnce metalik iplerimizi üzerine çapraz giderek süsleme yapıyorlar veya sadece metalik ip kullanarak süsleme yapılıyor. Onun dışında 3 mm tek burgulu metalik iplerimiz var. Metalik kağıt ipleri tercih edenler var. Yani aslında tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Her türlü ipi değerlendirebilirsiniz. Kalın gökkuşağı Dev boy gökkuşağı nasıl oluyor onu da fotoğraflardan çok anlaşılmadığı için bu şekilde göstereceğim. Bu 20 mm halat üzerine 3 mm tek burgulu ipler ile hazırlandı. Bu şekilde dev boy gökkuşakları yapabilirsiniz. Gökkuşağı kitimizin kullanımı ile ilgili size bilgi vermeye çalıştım ve uygulama olarak göstermeye çalıştım. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Sorularınıza cevap bulabilmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.